Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Matematiğin Fatihi kanalının sahibi Sayın Fatih abim pası bize atmış arkadaşlar. Ben de bu soruyu sizler için çözmek istedim. Ve tabii ki pası Meteris Hoca ile Matematik Yunus Hocama atmak istiyorum ben de. Hocam da bize güzel bir soru çözerse bu sistemi devam ettirebiliriz diyorum. Haydi soruya geçelim değerli arkadaşlar. Sorumuz şekilde gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilir bir f fonksiyonu var. F fonksiyonu şu şekilde eksi 6 artı 2x çarpı 0'dan 2 integral fx dx verilmiş. 3 tane öncül var. Hangileri doğrudur? Şimdi birazcık karışık görüyor. Ben bunu sadeleştirmek istiyorum sizler için. Şöyle bir taktik yapalım değerli arkadaşlarım. Şu yuvarlağa aldığım şeye biz ne diyelim biliyor musunuz? Gidelim A diyelim birlikte. O zaman bakın fx neye dönüşüyor? Fx eşittir eksi 6 artı çarpı 2xa oluyor. Peki bunu biliyorsak götürelim şu ilk verdiklerini fx gördüğümüz yere eksi 6 artı 2xa yazalım. Bakalım ne çıkacak. Eksi 6 artı 2xa eşittir eksi 6 artı 2x çarpı 0'dan 2'ye. Artık fx gördüğüm yere ne yazacaktım? Eksi 6 artı 2ax. Tamam. Şimdi birazcık sadeleşti gibi. Şu eksi 6'lar gidiyor. Gördünüz mü? Elimizde ne kaldı? 2 tane xa eşittir 2x çarpı 0'dan 2'ye eksi 6 2ax. Her tarafı 2x'e bölelim. Bakın o zaman ne kaldı? A eşittir 0'dan 2'ye eksi 6 2ax. Tabi de x de var, onu yazmamışım. Arkadaşlar buradan sonra artık integral alabiliriz. Bizim bu a dediğimiz arkadaş integral alırsak eksi 6'nın integrali eksi 6x. 2ax'in integrali de arkadaşlar ne olur? Başa gider. A x kare. Sınırlarım nereden nereye? 2'den 0'a koyalım. A eşittir 2 koyarsam eksi 12 artı 4a eksi 0 koyunca 0 zaten yazmasam da olurmuş. Eksi 12'yi sola a'yı bu tarafa alırsam 12 eşittir 3a. A da buradan 4. A 4 çıktıysa fx'i bulduk. Hadi yukarı gidelim. Fx dediğim şey neydi? Eksi 6 artı 2ax'ti. A'yı 4 bulduğuma göre 8x yaptı. Arkadaşlar ben bunun türevini alayım. Buradan türevi f türevi x, eksi 6'nın türevi 0, 8x'in türevi 8. Türevi 8. X yerine ne koyarsam koyayım 8 çıkıyor. Bu doğru. Ondan sonra f fonksiyonu birebirdir demiş. Arkadaşlar 8x artı 6 isterseniz çizersiniz de, pardon 8x eksi 6 idi. İsterseniz çizersiniz de bu bir doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Şöyle bir şey. Doğrusal fonksiyonlar ne olacak arkadaşlar? Hatta çizelim mi? Yok, çizmeye gerek yok. Şöyle vereyim. 0 verince 6 olacak. İşte yanlış çiziyormuş. İlker hocanız bunu hep artı 6 sanıyor. Şuraya çizivereceğim. Fx eşittir 8x eksi 6. Tamam. Bunu çizelim. 0 verince eksi 6 bakın. 0 verince 8 bölü ne yapıyor? Şurada f vereyim. 8x eşittir 6, x eşittir buradan 3 bölü 4. Yani şuradan geçecek. Bakın bu fonksiyon doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Böyle gidiyor. Birebir olduğu zaten belli. Şimdi integral alacağım artık. O da şuraya yazıverelim. 0'dan 1'e fx neydi? 8x eksi 6. Hadi integralini alalım. 4x kare Eksi 6x. X yerine 1 koydum. 4 eksi 6 0 koyunca zaten 0 çıkıyor. 4 eksi 6 eksi 2. Yani ikinci öncü de doğru. Edirne hepsi doğru. Bu soruda arkadaşlar seçmemin sebebi de şuraya a deyip fx'i eksi 6 artı 2ax bulup soruyu çözebilmekti. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar, iyi çalışmalar diliyorum.